Vajina daraltma, e, vajinoplasti dediğimiz bir estetik operasyondur ve e, birçok kadın ihtiyaç duyduğu ve yaptırdığı e, işlemdir aslında. E, bu vajina daraltma kimler bu, bu işleme ihtiyaç duyuyor? İşte çok doğum yapmış kadınlar ya da e, çok fazla e, cinsel ilişki yaşamış kadınlarda ya da yapısal bir vajina genişlemesi olmuş kadınlarda, doğum yapmamış kadınlara da uygulanabiliyor bu vajina daraltma. E, niye uyguluyoruz bunu? Çünkü e, geniş vajen e, orgazmda bir eksikliğe sebep oluyor. Yani e, bir tatminsizlik yaratabiliyor. Bu hem kadın için hem erkek için geçerli. E, bu da e, ilişkilerde soruna neden olabiliyor. İşte cinsel hayattaki bir sorun e, özel yaşantısına yansıyabiliyor. E, bu işlemi yaptıran kadınlar genellikle cinsel hayatlarında daha mutlu oluyor ve e, orgazm olabiliyorlar. E, genellikle e, erkek için de bu şekilde aynı şekilde geçerli. E, vajina daraltma yaptırmış bir kadın eğer partnerine bunu söylemedikçe partneri bunu anlamaz. Söylediği zaman e, onun da bilgisi olur. Vajina daraltmış yaptırmış bir kadın e, gebe kalabilir mi? Evet, gebe kalabilir ve doğum yapabilir. Herhangi bunda bir şey olmaz. E, yani sorun oluşturmaz, sonrasında yeniden zaten vajen genişliyor. E, bu işlemi ne kadar sürüyor bizim yaptığımız işlem? Yaklaşık olarak yarım saat ya da bir saat içerisinde bu işlem tamamlanıyor. Lokal artı sedasyon veya genel anestezi altında yapılabiliyor, biliniyor. E, bu işlem esnasında e, eriyen dikişler kullanıldığı için dikiş alınmasına da gerek yok. Ve birkaç gün sonrasında normal sos-, sosyal statüsüne dönebiliyor, yaşantısına dönebiliyor. E, bir ay sonrasında denize girebilir ve bir ay sonrasında cinsel e, hayatına e, aynı şekilde başlayabilir.